Bacağını böyle yaparken böyle yapıyorsun. Hayır.
Salak gönderdim ya. Sen yaptın değil mi?
<laughs>
Evet, ne oldu?
Selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle çok değişik, çok güzel bir video çekiyoruz. Burada gördüğünüz bir çarkım var ve bu çarkın üzerinde şu an çok okunmasa da görevlerim yazıyor. Bu görevler ne çıkarsa itiraz etmeden hepsini yapacağım. Biraz bahsedeyim. Galerimdeki son fotoğrafımı story'ime atacağım. Arkadaşımı arayıp çok saçma bir konu hakkında konuşacağım. Birini taş kağıt makasla yenmeye çalışacağım. İlk gördüğün kişi hakkında varsayımlar yapacağım. Bunu onun yüzüne yapacağım. Birine TikTok'tan söyleteceğim. Arkadaşımı arayıp 8 kere evet dedirtmeye çalışacağım. Ve sanırım bu kadar. Başka varsa şu an okuyamıyorum. Haydi bakalım başlıyoruz. İnşallah şu arkadaşına 8 kere evet gelmez çünkü Beren'i arayacağım. Ne geldi? Instagram'daki ilk postunu bul. Şimdi ilk postuma gidiyorum. İlk postum umarım çok saçma bir şey değildir çünkü arşivlemiyorum postlarımı. Çok saçma bir şeyse çok utanırım şu an. Hayır. <laughs> İlk postum kendim bile değil. Hayır. Aa! Tamam. Niye bu kadar saçma bir şey paylaşmışım? Bu ne bilmiyorum. Ha! O sıralar bu 2018 Mayıs'ı. O zamanlar böyle renkli temalarda böyle bir şeyler atılırdı. Ben de pembe yapmışım. Amaç yok. Tuhaf olmuş yani, bilmiyorum ama ikinci ve üçüncü postlarım daha kötü. Şimdi çarka geri dönüyoruz. Ve çeviriyoruz. Birine taş kağıt makasla geleceğim ben. Bu arada ben taş kağıt makasla çok kötü değilim. Hadi bakalım. 1-0. Gel. 3'te biter. Nazar. Yeter be. Ay dur bir dakika bir dakika. 2-0. Ne? Ha. Ay tövbe. 3-1. Burada size bir taktik vereyim. Taş kağıt makas oynarken en fazla yapılan hatadan biri şu. Şimdi tak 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 geldi atıyorum. İki kişi de makası seçti ya. Karşınızdaki kişi %99 ihtimalle bir sonrakinde sizin şey yapacağınızı düşünerek bunu yapıyor. Ve Ece abla da onu yaptı. Kağıt yapıyor. Sen de tekrardan makas yapıyorsun. Kıt.
Sırrımı açıkladım. Evet, devam ediyoruz. Instagram'daki ilk postunu bul. Yine aynısı çıktı, bunu yapmayacağım. Burada çevirdikçe çevriliyor. İyi bir şey bu bu arada. Bayağı sabaha kadar çevirebilirsin. Arkadaşına saçma bir soru sor. Bu çok komik, bu çok komik. Bir dakika. Hemen, hemen. Şimdi Beren diye çok yakın bir arkadaşım var. Onu arıyorum ama çok korkuyorum vereceği tepkiden. Umarım sakat bir şey söylemez. Sesini de fırladır. <laughs> Hep bunu yapmak istemişimdir. Hadi. Açsana. Alo Beren. Çok önemli bir şey söylemem gerekiyor. Bir dakika. Sen şimdi dün çektiğimiz videoları Ece ablaya AirPod'dan aldın, ay, AirDrop'tan attın değil mi? Bak WhatsApp'ı kullanmadın inşallah.
Ne?
<laughs> Kanka dün video çektim ya, ben sana attım ya Ece ablaya at diye.
Ne diyorsun Ece?
Kanka annene attım ya ben.
He.
<laughs>
Evet, ne oldu? Alo.
AirDrop'tan attın mı Ece ablaya?
Alo. Attım.
<laughs> Ne diyorsun oğlum, ne videosu?
Ne bileyim Ece, ne diyorsun?
<laughs> Kızım ne videosu?
Ne videosu kızım? Kanka yanında biri var falan diye ironi yapıyorum.
<laughs> Kanka YouTube kanalıma selam söyle.
Kız kamerası mı?
<laughs> Buğra mı? <laughs> Rezil ettin beni.
Evet.
Sus. Bu arada Buğra kardeşi. Beren. Rezil ettim seni. Kapat. Neyse. İnşallah bir daha gelir. Birini taş kağıt makas yani yaptık bunu. Ama o arkadaş şey bir daha gelirse bir daha yaparım. Çok komik. Bu sefer Dila'ya ya da İpek'e yaparım. İlk gördüğün kişi hakkında varsayımda bulun. Berk abiyi gördüm ilk. <laughs> Berk abi kameranın arkasındaydı. Onu ilk gördüm. O yüzden onun hakkında yaparım. Berk abi sen dövmeyi seviyorsun. Bakın bildim. İkizler değilsin. İkinciyi de buldum. Biraz pimpirikli çalışma şeylerinde bence. Yani pimpirikli derken yani az ne denir ona? Az yıkayıp sık doluyor mu denir? Anladı, doğru. 3 tane buldum işte. Evet. Çeviriyorum. Arkadaşını arayıp 8 kere evet dedim. <laughs> Beren'e yapayım mı? Artık sövebilir. Kime yapayım? Dila'ya yapabilirim. İpek Duru. <clears throat> Ezel Melis. Sude'ye yapayım dur. İnşallah açar. Alo Sude, ne haber kanka?
Efendim? Çok iyiyim, mükemmel.
Kanka fizik nasıl gidiyor?
Fizik mi?
Kanka sen fizikten 50 üstü aldın değil mi?
Fizikten evet.
Matematikten?
Evet.
Annen ne yapıyor? İyi değil mi?
İyi de ne oluyor oğlum böyle?
Sana fake hesap mı açmışlar bugün?
Evet.
Niye?
Ya ne bileyim.
Peki açmışlar mı? Açmışlar mı?
Salak gönderdim ya. Sen yaptın değil mi?
<laughs> Hayır, hayır. Yemin ederim. Kanka benim hatırıma bir 4 kere evet der misin Allah rızası için? Beren'le hala küssün değil mi?
Ecrin seni döverim.
<laughs> Kanka bu hafta buluşalım değil mi?
Ya sen ne diyorsun ya?
Kanka bir beni dinle. 23 Nisan az kaldı değil mi?
4 kere evet deyince ne olacak?
Kanka Selena'yı çağırıyorum. Evet demen lazım. Hadi 4 kere evet de ice ısmarlayacağım sana. Sizin araba ne renkti? Beyazdı değil mi?
Hı hı.
Evet desene!
Evet.
Bir daha evet de.
Evet.
Bir daha evet de.
<laughs> Evet.
Bir daha.
Evet, evet, evet.
Tamam kanka. Bir tane YouTube videosu çekiyordum. Challenge yapıyordum. İşte arkadaşını arayıp evet dedirt diyorlar şey oldu. Seni aradım. <laughs> Bana küfür etmeye başladın kanka. Çok kızdı bu arada. Dövecek beni. Beren geri arıyor. Dur Beren. Seninle işim kalmadı kanka. Birine TikTok'tan söylet. Kim benim şanslı kişim olmak istiyor? Canberk abi. Kamerada bir sıkıntı var da. Şuraya geçsene abi, ışığa bakacaklar.
Koltuğu bir alır mısın oradan?
Abi çok yalan söyledik bugün. Yeter artık. Canberk abi şimdi sana TikTok dansı öğreteceğiz.
Ne yapacağız?
Sana TikTok dansı öğreteceğiz.
Yok artık.
Evet.
<laughs> Yok yok, ben yapmayayım vallahi.
Vallahi abi.
Hayır hayır hayır. Çek beni ya.
Zehra abla izleyecek bunu.
Birisi çekersek her şey gider.
Şimdi en basit bir hareket öğreteyim mi sadece? Çünkü TikTok dansı çok uzun süre. Bir tane hareket var. Bacağını böyle yaparken böyle yapıyorsun. Wow, ama ilk saniyede yaptı, böyle olmaz ki kardeşim. Tamam. O Canberk abi oryantale bağladı. Tamam oldu. Tamam. Bitti. 3 evetle uğurluyoruz. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Çünkü bu video için arkadaşlarımla kavga ettim. <laughs> Birbirimize düştük. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.